Arkeoloğum restoratörüm değil.
Bu bölge tümüyle benim.
Hatırladın mı Hayrettin?
Bakalım.
Aa, süpermiş.
Evet. Bilgilerini ziyaretçilerimiz aynen öyle efendim.
Evet, çok güzel bir düşünce olmuş.
Panomuzda da bir karşılama merkezi adı altında sitedeki olan antik yerleri resimlerini koyduk.
Böyle ayakta kalmayalım. Yerlerimiz var.
Yani sitede ne var anlamında. Buraya geldikleri zaman burada bir özet gibi.
Zaten o yapıların hepsini şimdi tam olarak ayağa kaldıracağız.
Çok
Ederim. Bugün yine Side için çok önemli bir açılış günündeyiz, birlikteyiz. Katkılarınızla bunu başarabildik Side'de. Muhteşem bir karşılama merkezine kavuştu Side ve tanımlı bir gezi güzergahı oluşturabildik. Artık Side'ye gelen ziyaretçiler nereye geldiklerini, aslında öncelikle bir antik kentte dolaştıklarını anlayabilecek şekilde bir donanıma kavuşturduk Side'yi. İnanın birkaç yıl öncesine kadar bu bir hayaldi. Ama desteklerinizle bunu başardık. Bugün çok gururluyuz. Herkese dediğim gibi Sayın Bakanım sizin şahsınızla ve Sayın Genel Müdürüme çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sadece ülkemizin değil, dünyanın en güzel şehirlerinden biri olan göz bebeğimiz Antalya'mıza yeni eserler kazandırmanın gayretiyle oldukça yoğun bir süreçten geçiyoruz.
Her gün yeni bir ilçemizi ziyaret ediyor, burada vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Bir yandan ilçelerimizde yapmış olduğumuz ziyaretlerde vatandaşlarımızı dinliyor, taleplerini alıyor, sorunlara kalıcı çözümler üretiyor. Diğer yandan da şehrimize dönük yeni projelere imza atıyoruz. Bildiğiniz gibi turizmde rekorlarla dolu bir yılı geride bıraktık. İnşallah 2024 yılında da daha da başarılı bir sezon geçireceğiz. 60 yılda Türkiye'de arkeolojiyle ilgili yapılanlara eşdeğer işi önümüzdeki 4 yılda tamamlamayı hedefliyoruz. Antalya'yı merkeze alan Türk arkeoloji tarihinin altın çağı Geleceğe Miras projemiz kapsamında arkeolojik çalışma sayısını yıllık bazda 720'ye yükselttik. Dünyada en çok arkeolojik çalışma yapan ülkelerin başında artık Türkiye geliyor. Türk arkeolojisi artık hem kazılarıyla hem de kazılardaki koruma çalışmalarıyla dünya arkeolojisinin en önemli paydaşlarından biri haline geldi. 2028 yılı sonuna kadar Antalya'daki arkeolojik alanlarımıza kazılar, restorasyon ve çevre düzenlemeleri için başlangıç olarak 5,5 milyar lira ödenek ayırdık. Dünyanın en önemli koleksiyonlarından birine sahip olan Antalya Arkeolojisi Müzesi'nin yeniden yapımı ile ilgili çalışmaları da başlattık. Dün Olimpos Antik Kenti Ören Yeri Karşılama Merkezi'nin açılışını gerçekleştirmiştik. Kısacası göz bebeğimiz Antalya'nın yer altına da yer üstüne de tarihi ve kültürel mirasına da denizine, suyuna, gastronomisine, tarımına, hayvancılığına da sahip çıkarak hem Antalya'nın hem de Antalyalıların kazanması için gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. Bugün de bir sözünü verdiğimiz çalışmayı daha hayata geçirmenin Side Antik Kenti Ziyaretçi Karşılama Merkezi'nin açılışını gerçekleştiriyor olmanın gururunu yaşıyoruz. 785 metrekare kapalı bir alan inşa ettik. Seyir terasları, otopark alanı, yürüyüş yolları, gece müzeciliği için ören yeri aydınlatma sistemi ve 17.000 metrekare peyzaj alanı oluşturduk. Bir kültürel mirasımızı daha ayağa kaldırarak toplam 125 milyona mal olan Side Antik Kenti Ziyaretçi Karşılama Merkezi'ni Antalya'mızı sizlerin hizmetine sunmuş oluyoruz.